Lan Tufi! Hadi bir bira aç bakalım Fikri abine.
Yok bile.
Yok ne demek lan? Şşş.
Ya yok. Sen eski borçlarını öde. Ondan sonra ben sana açarım bira.
Ya oğlum amma uzattın ya. Hadi aç şuradan bir bira Fikri abine ya.
Ya yok abi vallahi veremem. Allah Allah. Borcun daha oldu. E benim sermayeyi de biliyorsun. Olmaz.
Oğlum senin hatun her gün bizim evde çay içiyor. Ben onların parasını istiyor muyum senden ya? Ne biçim laf ediyorsun sen öyle ya? Hadi çık bir bira. Tüh be ulan insanlık ölmüş be.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Beyler boya badanadan anlayan var mı?
İmamcıoğlu var. Boşta mı? Bir arayayım sorayım.
Ara ara. Tufancığım bana da bir çay versene.
Hemen abi. Buyurun.
Tırnak şiliyorsun. O ne? Stan.
Ya kap şu işi öde borcunu işte. Ne duruyorsun? Hadi. Hadi.
Hemşerim. Sen ne kadar yemeğe veriyorsun?
Yüz veririm.
Tamam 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 ver. Ben de o iş. Sen yüz dedin değil mi?
He yüz.
Bak ben kaymak gibi boy yaparım ama yüz elliden aşağı olmaz. O da Tufancımın hatırı var diye.
Elin hızlı mıdır? Bak müşteriye mahcup olmayayım.
Ya bana uçan fırça Fikri derler. Sen yüz elliden haber ver.
<laughs>
Selamünaleyküm ağalar. Lan Tufi!
Hı.
Özledin mi Fikri abini?
He, nasıl özledim var ya. Dün geceden beri böyle içimde bir sıkıntı hep. Nerede bu adam diye.
Hadi lan o kadarlık yapma da çıkart benim birayı.
Olmaz abi. Borcun çok kabardı, veremem.
Oğlum, bugün sakatlık maaş günü.
Vay. Ulan şu koca Almanlar da bitiremedi ya seni. Vallahi helal.
Nereye bitiriyorlar oğlum? Gittik orada gurbet illerde o kadar çalıştık. Ah, sakatlandık. Malyon emekliye ayrıldık ya.
E bir ara kamerayla peşine düşmüşlerdi. Ne oldu o iş?
İstedikleri kadar tespit etmeye çalışsınlar oğlum, hiçbir şey yapamazlar. Belim hala ağrıyor. İlla ki ödeyecekler maaşımı. Hadi oğlum hadi gevezelik etme de sen şunu tazeye çek.
Ne ara içtin ya?
Şişt, Tufan.
Hop.
Bu benim masada oturanlar kimler oğlum ya?
Ha onlar. Bu aşağıdaki fabrikanın işçileri işte. Patron çıkışlarını vermiş sonra da vın.
Hadi ya.
Selamun aleyküm ağalar, geçmiş olsun.
Eyvallah sağ ol abi.
Ee, ne yaptınız? Alabildiniz mi tazminat mazminat?
Yok be abi nerede?
Alırsınız. <laughs> Hey Tufan! Bütün işçi kardeşlerime benden bir çek.
Şş, harbi misin sen ya?
Yok lan o kadar da değil. Ee, nerede o bulduk oğlum? Ulan.
Ne oluyor lan?
Tufan! Tufan! Nerede o Fikri denen herif?
Yok abi iki gündür görmedim ya. Hayırdır ne oldu?
Bir elime geçireyim, geberteceğim onu.
Niye ya? Ne oldu? Boyacılığını mı beğenmedin?
Bırak ne boyacılığı ya. Yarım yamalak iş yapmış, üstüne de inşaattaki keresteleri yürütmüş.
Ha, yapma ya. Tamam abi sen şimdi bir soluklan dinlen. İlla ki gelecek. Ben gelince haber veririm sana.
Yok yok, ben bekleyeceğim. O illaki buraya gelecek.
Yok abi ya sen şey yap bekleme o şimdi ne zaman geleceği belli olmaz. Ağaç olursun vallahi. Fikri abi bu. Sen git ben sana haber veririm görünce. Tamam.
Tamam.
Tamam ben ararım.
Bak, bak haber bekliyorum ha.
Tamam tamam ben de abi merak etme sen. Çok iyi boya yaptın. Bayıldılar. Gel her yeri boya dediler. Uçan fırça Fikri ha. Sen var ya sen.
Yalnız Tufan. Kereste çok iyi para bıraktı.
Zeynep'ine mi aldın ya?
Vardı zaten be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.